Selam herkese. Arkadaşlar <clears throat> yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu e, Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarını ilgilendiriyor. Gerçi turist olarak yurt dışına çıkış yapacakları da indiriyor da şöyle mi yapsak? Ya da patlıyor mu? Yok, böyle yapalım ya. Şöyle yapalım. Bu taraftan gelen ışık buradaki gelen ışığı karşılıyor, ikisi dengeliyor. Evet, e, yeni bir uygulama var. E, duymuşsunuzdur. E E S yani E E S uygulaması. E, bunun açılımı ne? <clears throat> Entry Exit System, yani giriş çıkış sistemi uygulaması. Yani Avrupa Birliği'nin Schengen bölgesine seyahat eden Avrupa vatandaşı olmayan üçüncü ülke yolcularının sınır geçişlerinin dijitalleştiren yeni bir sınır yöntemi sistemi arkadaşlar bu. Eskiden pasaportlara damga vuruluyordu. Şimdi o damga olayı kalktı. Artık bu sistemle ve doksan ve yüz seksen gün üzerinden hesaplamalar daha da kolay olacak. Ee, damga işi dediğim gibi kalkacak. İşte her gün yeni bir şeyler duyuyoruz. Her gün yeni bir teknoloji geliyor. Ee, bunlardan da faydalanıyorlar. Ee, belki daha fazla bir bekleme süresi olmayacak. Göreceğiz onu. Bu başlayalı zaten ne zaman başladı? on iki Ekim gibi başladı. Kademeli olarak bazı sınırlarda başladı arkadaşlar. Yani bu sistem E E S sistemi, yani E E S Türkçesi, bu sistem Türk vatandaşlarını ilgilendiriyor. Yabancı vatandaşları ilgilendirmiyor. Sadece Türk vatandaşlarını, Türk pasaportlu e, yurttaşlarımızı ilgilendiriyor. Bunun amacı ne arkadaşlar? Sınır güvenliğini arttırmak, düzensiz göçle mücadele etmek ve yolcuların Schengen bölgesinde kalış sürelerini biraz evvel dediğim gibi yüz seksen günde doksan gün kuralı otomatik ve daha sıkı bir şekilde takip etmektedir. Yani dijitale geçtiği zaman bu olay sizleri daha sıkı bir şekilde kontrol edecekler. Hiç problemsiz kaç, ne zaman çıktınız, ne zaman girdiniz, kaç gün kaldınız anında görebilecekler. Evet, e, ne zaman başladı? Yine başlayacak. Bazı sınır kapılarında başladı ama bazılarında da başlayacak. Ee, dediğim gibi on iki Ekim iki bin yirmi beş tarihinden itibaren kademeli olarak uygulamaya konuldu bu sistem. Ve tam entegrasyonun ve tüm sınır kapılarında aktif hale gelmesinin iki bin yirmi altı yılının ilk yarısında Nisan'a kadar bunun tamamlanması bekleniyor arkadaşlar. Yani iki bin yirmi altı Nisan ayına kadar bütün e, sınır kapılarında havayolu olsun, karayolu olsun bu sistem iyice yerleşmiş olacak ve bu sistem sayesinde Bizim Türk vatandaşlarımız daha sıkı bir kontrol altına gelecekler arkadaşlar. Hedef öyle, iki bin yirmi altı Nisan. Şu anda ama bölge bölge yapılıyor ama tam olarak bütün sınır kapıları iki bin yirmi altı senesinin Nisan ayı diye e, belirleniyor. Kimi kapsıyor bu yeni sistem? Avrupa Birliği vatandaşı olmayan ve Schengen ülkesine kısa süreli doksan gün altı seyahat eden herkesi kapsıyor. Çünkü kontrol altında tutulacaksınız. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları da kısa süreli e, vize ile veya vizesiz Schengen seyahatlerinde bu sistem doğrudan, o vatandaşlar bu sistemden doğrudan etkilenecektir arkadaşlar. Ne değişiyor bu sistemin gelmesinde? Pasaport damgası kalkıyor. Biraz evvel dedim. Ee, yani o geleneksel her zamanki pasaport damgalama uygulaması sona eriyor. Giriş ve çıkışlar tamamen dijital olarak kaydedilecek. Arkadaşlar bu sistemin adı Entry Exit giriş çıkış sistemi, yani E E S Türkçesi. E, ne getiriyor? Biyometrik kayıt. İlk girişte yolcuların parmak izi ve yüz fotoğrafı gibi biyometrik verileri alınacak ve dijital olarak sisteme kaydedilecek. Bu kayıtlar genelde üç yıl geçerli olacak ve sonraki girişlerde sadece doğrulama yapılacak. Evet, bir kereye mahsus sizin parmak izinizi veya yüz tanıma sisteminden tanıyacak. Ondan sonra bu olay üç sene içine girerseniz sadece doğrulama kodunla o kapıdan geçeceksiniz. Ama üç sene sonra belki tekrar olacak, olmayacak, onu bilemiyorum. Daha bu deneme aşamasında, deneme sürecinde bakalım ilerleyen tarihlerde İnşallah biz de bütün bilgilere sahip olacağız arkadaşlar. Bu otomatik takip sistemi de bunun içinde. Sistemin izin verilen kalış süresini aştığınız zaman e, tabii ki bir cezai müeyyidesi oluyor. Bir ceza uygulanacak. Dediğim gibi kayıtlar genelde üç yıl geçerli olacak ve sonraki girişlerde sadece doğrulama kodu aranacak. Yani doğrulama yapılacak. Otomatik takip sistemi sistemin izin verilen kalış süresini aşan yolcuları otomatik olarak tespit etmesi kolaylaşacak. Hiç böyle hesaplamayacak kafadan, sizi ekranda dijital olarak sizin kaç gün artık fazla mı kaldınız, eksik mi kaldınız, sizin yurt dışında kalış sürelerinizi hesaplayacak. Ama bunlar Avrupa Birliği ülkesi vatandaşları değil, Türk vatandaşlarına, yani üçüncü ülke vatandaşlarına oluyor. A B vatandaşlarına böyle bir uygulama olmuyor arkadaşlar.
Ee, sınır geçişleri, bu uygulama sınır geçişlerinde havalimanları ve diğer sınır kapılarına daha hızlı geçiş için biyometrik kontrol noktaları, yani self servis sistemleri kurulması bekleniyor. Ancak ilk aşamada bekleme süresi art, süreleri artabilir ilk aşamada. Ondan sonra sistem yerine oturunca, biliyorsunuz her şeyin bir ilki var. Ee, bu sistem oturana alışana kadar bir zorluk oluyor ama ondan sonra e, her şey rayına girdiği zaman daha kolay geçiş olabiliyor. Ee, önemli bir not, E E S sadece bir kayıt sistemi. iki bin yirmi altıda yürürlüğe girmesi planlanan ve vizeden muaf bazı ülke vatandaşlarından önceden dijital izin talep eden ETIAS denen Avrupa Seyahat Bilgi ve Yetkilendirme Sistemi ile karıştırılmamalıdır. O ayrı bir konu. O ETIAS e, dediğim şey. Bu ikisinin arasında bir fark var. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ETIAS kapsamına girmediği için seyahat etmeden önce geçerli bir Schengen vizesine sahip olmalıdırlar. Evet, geçerli bir Schengen vizesine sahip değilseniz bu Avrupa Seyahat Bilgi ve Yetkilendirme Sistemi'yle e, karıştır, karıştırılmıyorsunuz. Tamamen E E S üzerinden siz takip ediliyorsunuz arkadaşlar. E, elbette gümrüklerdeki uygulama, yeni uygulama olan giriş çıkış bu E E S sistemi. Daha şöyle derinden bir bakarsak, Avrupa Birliği'nin Schengen dış sınırlarında güvenliği ve verimliliği arttırmak için geliştirdiği kapsamlı bir dijital kayıt sistemidir. Hem güvenlik hem de verimliliği arttırmak için böyle bir uygulamaya başvurmuşlar. Bakalım nasıl gidecek, sonucu ne olacak? Bunun temel amacı ve işlemi ne olabilir? İşlevi <clears throat> dijital kayıt. Bu tamamen bu olay dijital kayıt. Arkadaşlar herkes artık bütün gümrükler dijitale geçti. Kimse artık kağıtla falan uğraşmıyor. Damgayla mühürle uğraşmıyor. Pasaport damgasının yerine bu E E S'nin en büyük değişikliği pasaportlara fiziki olarak vurulan giriş çıkış damgalarını ortadan kaldırmaktadır. Bunun yerine üçüncü ülke vatandaşlarının, yani A B Schengen dışı vatandaşlarının her sınır geçişi elektronik ortamda merkezi bir veri tabanına kaydedilecektir. Yani ben girdim veyahut da siz girdiniz, sizin bütün verileriniz bu tabana kaydediliyor. Adam bir tuşa bastığı zaman sizi artık ne zaman geldiniz, ne zaman girdiniz, kaç gün kaldınız hepsini anında görebiliyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra bir de biyometrik veri toplama var. Sistemin temel direği biyometrik verilerdir. Yani Schengen bölgesi ilk girişte yetkili sınır görevlileri yolcuların e, Yüz profillerini, yüz fotoğraflarını ve parmak izini alarak dijital bir dosya oluşturuyor sizin adınıza. Dediğim gibi bu kayıtlar üç yıl boyunca saklanıyor. Aynı süre içinde tekrar giriş yapıldığında kontrol çok, çok daha hızlı ve e, gerçekleşiyor ve biyometrik veriler e, yeniden alınması gerekmiyor. Sadece doğrulama kodu yapılıyor. Kalış süresi takibi bu nasıl olacak? Tabii bu E E S'in sayesinde oluyor. yüz seksen günlük bir dönemde doksan gün kalış kuralının kısa süreli kalış hakkı otomatik olarak takibini sağlıyor. Bu izin verilen süreyi aşan yolcuların anında tespit edilmesini kolaylaştırır ve yasa dışı kalışla mücadeleyi güçlendirir. Yani sizin taahhüt, size verilen vize süresini aştığınız zaman sizi otomatik olarak e, e, takip ediyor. Ne oluyor? Yasa dışı bir kalış süreci başlıyor. Siz o sürede yurt, o girdiğiniz ülkeyi takip etmezseniz. Onun için de bunların kolay tespit edilmesi için böyle bir sistem kurmuşlar. Ee, gördüğünüz gibi her geçen gün bir şeyler artıyor, bir şeyler oluyor. Kim bilir daha neler çıkacak. Evet, kapsam kimleri etkiliyor? Biraz evvel de dediğim gibi bu E E S yirmi dokuz Avrupa ülkesinin Schengen üyesi ve Schengen kurallarını uygulayan ülkeler dışı sınırlarında uygulanmaktadır. Yani Avrupa Birliği olmayan ülkelerin dışında bu sistem uygulanıyor arkadaşlar. O yüzden <clears throat> e, Türk vatandaşları, yani A B vatandaşı olmayan e, yurttaşlarımız, vatandaşlarımız e, bu sisteme kayıtlı oluyor. Bu sisteme kayıt olacak. Girişleri, çıkışları ve yurt dışında kalış veyahut da e, Almanya'da kalış süreleri hesaplanacak. Ne bileyim, Türkiye'de kalış süreleri hesaplanacak. O yüzden bir ceza, cezai müeyyideye uygulanacak mı bilmiyorum. Artık bunu önümüzdeki zamanlarda göreceğiz sevgili dostlar. Valla iyi mi olacak, kötü mü olacak bakacağız. Dediğim gibi A B vatandaşları bundan etkilenmiyor. Sadece A B vatandaşı olmayan e, yurttaşlar bu olaydan etkili, etkilenecekler arkadaşlar. <clears throat> Yani kapsanan ülkeler yirmi dokuz ülke ülkesi Almanya, Fransa, İtalya, e, İspanya, Hollanda, Polonya, Yunanistan, İsveç dahil yirmi beş A B üyesi artı Norveç, İsviçre, İzlanda, Liechtenstein. Bu, bu ülkeler bu olaya E E S S, E E S S'ye e, kapsamında oluyor. Kapsam dışında kalanlar Avrupa Birliği vatandaşları. Mesela kısa süreli doksan gün altı seyahat eden tüm üçüncü ülke vatandaşları, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları dahil. Bunlar kapsam içinde, bu uygulamanın içindeler. Schengen veya İsviçre vatandaşları bunlar bu e, olayın içinde değil. Bir de ne var? Vizeye tabi olan ve vizeden muaf olan yolcular.
Hem vizeye tabisiniz hem de vizeden muafsınız fakat yine bu E E S'in içindesiniz. Ee, kapsam dışında kalanlar oturma izni, ikamet izni olan üçüncü ülke vatandaşları diye kapsıyor arkadaşlar bunlar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için bunun anlamı ne oluyor? Türk vatandaşları Schengen bölgesine seyahat ettiklerinde geçerli bir vizeyle şu durumlarda şu durumlarla karşılaşacak. İlk giriş pasaport kontrol noktasında pasaport görevlisine ek olarak yüz fotoğrafı ve parmak izi taraması gibi biyometrik kayıt işlemlerini tamamlayacaklar. Bu ilk geçişte işlem süresini biraz evvel dediğim gibi yeni bir deneme süresi olduğu için uzatabilir. Sonraki girişler sizin bu parmak izi ve yüz tanıma sisteminden sonra yaptığınız sonraki girişler biyometrik kayıtları sistemde bulunduğu için, yani sizin kayıtlarınız sistemde bulunduğu için sonraki girişlerde kontrol süreci daha da hızlı olacak. Mesela bazı havalimanlarında kurulacak otomatik geçiş kapılarına, e, bu Almanya'da bizim bulunduğumuz yerde var. Diğer havaalanlarında da yavaş yavaş herhalde e, hazırlanıyor bu sistem. Yani e, otomatik geçiş kapıları, self servis ne diyor? Self servis kiosk deniyor onlara. Onları kullanabiliyorlar. Kalış süresine dikkat, bu çok önemli. Sistem doksan yüz seksen gün kuralını anlık ve hatasız takip edeceği için süreyi aşmamak daha da kritik hale geliyor arkadaşlar. O yüzden biraz evvel dediğim gibi e, süreyi aşmamak lazım. Evet, on iki Ekim iki bin yirmi beş itibariyle kademeli olarak e, dış sınır kapılarında, havaalanlarında, e, karayolları sınır kapılarında bu uygulama başlamış. E, dediğim gibi iki bin yirmi altı senesi Nisan ayında bu uygulama iyice her tarafa yerleşecek arkadaşlar. Bu E E S'in biraz evvel ETIAS dedim. Uluslararası e, geçiş bu kayıt e, mevzu. iki bin yirmi altı yılının son çeyreğinde faaliyete geçmesi beklenen ETIAS sistemi içinde bir altyapı görev görecek. ETIAS vizeden muaf. Şimdi ben size ETIAS'ın ne olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Vizeden muaf, örneğin Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, İngiltere vatandaşları gibi ülke vatandaşlarını Avrupa'ya seyahat etmeden önce önceden izin seyahat yetkilendirmesi almasını zorunlu kılacaklardır. Bu ETIAS'ı onun için kuruyorlar. Yani özel seyahat yetkilendirmesi olacak sizin e, bu dış ülkelere yapacağınız seyahatlerde. E, ancak Türkiye vatandaşları vizeye tabi olduğu için ETIAS'tan pek fazla etkilenmeyecek. Geçerli bir vizeyle seyahat etmeye devam edecekler ama onlar da E E S uygulamasına takılacaklar sevgili dostlar. Öyle gösteriyor. Evet, e, yine bir on dört on beş dakikalık video oldu. Dedim on on iki dakikada toparlarım ama biraz uzadı. Evet, bu yeni E E S Yani entry, exit İngilizcesi, herkese hayırlı olsun diyorum. Yapacak bir şey yok. Onlar bir kural koyuyor. Biz de bu kurallara uymak zorundayız. O yüzden bakalım ilerleyen zamanlarda ne gösterecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bana abone olmayı unutmayın. Son koyduğum video çok güzel seyredildi. Allah hepinizden razı olsun. Yorum yazmayı, like vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videonun konusu da çok kafamda hazırladım. Çok ilginç. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sevgiyle, saygıyla Stuttgart'tan selamlıyorum. Hoşçakalın sevgili dostlarım.